Her ne şekilde olursa olsun, kim, nerede, ne düşünürse düşünsün, biz buradayız, biz varsak Türkiye vardır. Türk devleti ebed müddet var olacak. Türk milleti başı dik, karnı tok, onurlu olarak ebediyen yaşayacak. Ey büyük Türk milleti, varlığımız Türk varlığına armağan olsun. Ezanımızda, bayrağımızda, imanımızda biz buradayız. Milletimiz adına haritalar çizenler, ecdadın bize emanet ettiği bu topraklar üzerinde yeni sınırlar hayal edenler, yeni Sevr belgelerini bize dayatacaklarını düşünenler, hayallerinizle yaşayın, size hayallerinizi bile zindan ederiz.